Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iki tane programdan bahsedeceğim. Biri e, O S D, ikincisi de e, furmark. E, bunlardan bahsetmeden önce ne işi bizim için ne işimize yarıyor? Bir o kısmı iki dakikada hemen özetleyelim. Ondan sonra size programlara geçelim. Arkadaşlar bilgisayarınızda bulunan grafik işlemci özelliklerini, ekran kartı özelliklerini Nvidia ya da A M D hiç fark etmez. Ekran kartından kaynaklanan hata kodlarını, eğer yaşamışsanız oyun esnasında verilen hata kodları ve mavi ekran, bu ve bu benzeri e, sorunların çözümü için e, bu ekran kartı onarım e, programları işimize yaramaktadır. E, yeni bir bilgisayar alacaksanız e, ayrıca bu programlar yardımıyla da bilgisayarı test edip ona göre e, alma imkanınız olursa sizin için çok rahat olabilir. İlk başta arkadaşlar O S D'ye tıklıyoruz. Ayrıca e, ben bu programların e, indirme linklerini hepsini yorum kısmında size açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşlar şimdi bunu tane tam ekran yapalım. Görmüş olduğunuz gibi e, sistem kısmı sol üst köşede benim e, bilgisayarım Intel Core i beş dördüncü nesil, ekran kartım A M D. Sol alt köşede ekran kartının e, hangi seri numara seri olduğu, mesela seksen beş çift sıfır M benim ekran kartım özellikleri. Hata kodları falan hepsi burada. Arkadaşlar burada O S D işlemci testi ve e, RAM testi, üç D testler e, mevcut. Eğer test yapmak istiyorsanız normalde e, testlerde en sağlıklı olması gereken otuz dakikalık ya da bir dakikalık kısımlar, pardon bir saatlik kısımlar. Ben e, zaman kısıtlaması yüzünden bir dakikalık bir test yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakikalık dedik. Heh, bir saatlik test diye şey yaptı. E biz az sonra çıkarız. Testi tamamlamayız. Arkadaşlar test sırasında size birkaç konudan daha bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi mesela Burada test aşamaları var. Normalde sıkıntılar, hata kodları hepsi burada. Voltaj kısımları burada girebiliyoruz mu? Evet. Voltaj kısımları ve power kısımları arkadaşlar bilgisayarımızın ömrü için olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi. Özellikle adaptör ya da şarj kablosu, masa dizüstü bilgisayarlar için adaptör ve şarj kablosu değişikliği yaptığımızda ya da orijinal bir ürün yerine yan ürün aldığımızda arkadaşlar şu kısımda dalgalanmalar çok mevcut. Benimki şu an normal orijinal adaptör değil. Yani çok aşırı bir dalgalanma yapıyor. Bu ekran kartı ve e, RAM'lerin e, stoklanmasında ya da bozulmasında en büyük sebeplerden bir tanesi. Bu kısımlara çok dikkat edelim. Burada ben fazla e, dil bilgim olmadığı için e, bu kısımları fazla şey yapmadım ama bilgisayarın bütün özelliklerini buradan ve hata kodlarını buradan test sonucunda görebiliyoruz. Diğer bir programa gelmek gelecek olursak furmark. Bu da basit bir program ama e, etkili ve güzel sonuçlar veren program. Kurulumunu yapalım arkadaşlar. İş. Arkadaşlar şimdi ikinci geldiğimiz ve anlatmak istediğimiz program furmark. G P U stres testleri falan mevcut bunda. İlk başta şurada çözünürlük şey seviyelerini ayarlıyoruz arkadaşlar. Sonra mesela bir stres testine gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu stres testleri bilgisayarın ekran kartının tepkime testleri, ayrıca fan, e, işlemci testleri. Bu testler bittikten sonra, çünkü her bir test bir yarım saat bir saat falan e, süre aldığı için yani videoda bekletmek istemedim sizleri. Bu testler sonucunda sizin ekran kartınızın sağlıklı olup olmadığını ya da hataları, hata kodları olup olmadığını sizlere göstermektedir. Ee, ayrıca mesela işlemci testleri, Mesela fan speed hızları, ısınma şeyleri. Yani her türlü A M D, A M D Radeon seksen beş çift sıfır. Mesela şu an benim e, aşırı derece ısınmalarım mevcut. E, başka onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok ama çok sağlıklı bir ekran kartı olmadığını şu an görebiliyorum. Ayrıca işte siz de böyle testlere tabi tutarak bilgisayarınızın ekran kartının sağlıklı olup olmadığını buradan tek rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ee, gönül isterdi ki Türkçe sürümler olsun bu programların. Benim de dil bilgim biraz e, kıt kanaat. O yüzden fazla size şey yapamıyorum, yardımcı olamıyorum. Eğer varsa dil bilginiz sizin için çok rahat olur. Bunların ikisi, iki tane program Türkçe versiyonu yok arkadaşlar. Ee, başka söyleyecek bir şeylerim yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.